Merhabalar, ben Hacettepe Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü son sınıf öğrencisi Nesrin. Bugün Kızlar Bünyesinde çalışan psikososyal hizmet uzmanımız İmge hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam öncelikle.
Hoş buldum.
Bugün sizinle okullarımızda yer alan öğretmenlerimizin birazcık daha bu psikososyal destek kısmını konuşmak istiyorum açıkçası. Örneğin sınıfta bazı yaralanmalar olduğunda, kırık çıkık durumlarında çok kargaşa ortamı olabiliyor.
Hı hı. Tabii ki.
Bu durumlarda öğretmenin hem diğer kalan öğrencileri bir yönlendirmesi hem de yaralı ya da örneğin hani ilk yardıma ihtiyacı olan çocuğumuzu onu da koordine etmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bu durumda öğretmen nasıl bir yaklaşım sergilemeli, ne yapmalı, sizin önerileriniz var mıdır bu durumda?
Hı hı. Ben burada aslında psikolojik ilk yardım temel ilkelerinden biraz bahsetmek istiyorum.
Tabii ki.
Böyle bir durum karşılaşıldığında ilk önce dikkat etmemiz gereken ortamın güvenliği.
Hı hı.
Bu güvenlik ortamını sağlamak için de aslında birazcık iyi bir izleyici olmamız gerekiyor. Çocukların ihtiyaçları neler, diğer çocukların korunması gereken bir durum var mı? Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da aslında çocukların tabii ki de bununla beraber getirdiği bazı endişeler olabilir, bazı kaygılar olabilir ve korkabilir çocuklar böyle durumlar karşısında.
Evet, kesinlikle.
Öğretmenin burada sakin kalması gerekiyor. Öğretmenler aslında çocuklar için bir ebeveyn gibidir.
Evet.
Çocuklar onların yüzüne baktığı zaman durumları anlamlandırmaya çalışırlar ve öğretmenin yüzünde kaygılı bir ifade olduğunda ya da çok korkmuş bir ifade olduğunda bu çocuğa şu an gerçekten endişelenmem gereken bir durum var mesajı verir. Bu sebeple öğretmenin daha sakin kalması gerekiyor böyle durumlarda.
Hı.
Ama tabii ki de bu şu anlamada gelmez. Öğretmenin de insani bazı tepkiler gösterebilmesi kaçınılmaz olabiliyor.
Evet. Evet.
Burada da aslında belki de olay sonrasında bu tepkileri çocuklarla konuşmak, onların da ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlamak çok önemli.
Evet.
İlk önce güvenliği sağlamak gerekiyor. Daha sonrasında aslında çocuklara sakin kalmalarına yönelik mesajlar vermek gerekiyor. Nedir bunlar?
Evet.
Ses tonumuzu sakin bir şekilde korumamız gerekiyor. Evet, o an heyecan anında kalbimiz küt küt atar, ellerimiz belki titrer ve bu da sesimize yansıyabilir.
Evet.
Böyle zamanlarda eğer öğretmenin de sakinleşmeye ihtiyacı varsa bir durup derin bir nefes alabilir.
Hı hı.
Sakin bir ses tonuyla çocuklara ne olduğunu açıklaması gerekir öğretmenin ki en azından çocuklar şu an ne oluyor bunu anlamlandırabilsinler.
Evet.
Daha sonra da öğretmen müdahaleyi gerçekleştirir. Eğer müdahaleyi küçük bir yaralanmadan bahsediyorsak ve böyle çocuk birazcık daha ağlayan, üzgün bir halde gelmişse de aslında duygularını anladığına yönelik çocuğun düştün, Biraz korktun, anlıyorum.
Evet.
Şimdi yaranı beraber pansuman yapacağız, yaranı saracağız.
Hı
Şimdi acıyor ama iyileşecek. Şu an burada güvendesin gibi temel mesajlar verilerek aslında çocuğu sakinleştirmeye çalışacağız.
hı. Hı. Evet.
Sınıfa gelirsek de yine böyle bir büyük bir olay oldu, çocuklar endişelendi. Daha sonrasında çocuklarla bu durumu konuşmak gerekiyor.
Hı.
Çocuklara belki ne olduğunu açıklamak, arkadaşınız düştü, yaralandı, ciddi bir şey yok, tabii ki de ciddi bir şey yoksa.
Evet.
Eğer gerçekten bir yaralanma varsa böyle bir şey söylememek gerekiyor. Olabildiğince dürüst davranmamız gerekiyor bu çocuklara.
Evet.
Hem dürüst olacağız hem durumu aşırı detaylara girmeden korkutacak, ürkütecek onları sade bir şekilde anlatacağız ve bunları yaparken de aslında ses tonumuzu sakin, panik olmayan bir konuma getirerek çocuklara açıklayacağız.
Hı hı. Peki hocam, örneğin hani hepimizin kişilikleri farklı oluyor. Bazı öğretmenlerimiz de daha stresli, daha çekingen, daha içine kapanık olabiliyorlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bu dediğiniz davranışlar da öğrenilen aslında davranışlar.
Evet, tabii ki.
Öğrenebilen davranışlar. Peki hocalarımız, öğretmenlerimiz bunun öncesinde ne gibi eğitimler alabilir? Hani hem devlet bünyesinde hem özelde kendini geliştirebilecekleri bir alan anladığım kadarıyla zaten bu da.
Hı hı, hı hı. Kesinlikle.
Yani bununla ilgili önerileriniz neler olur?
Biz Türk Kızılay olarak psikolojik ilk yardım eğitimleri düzenliyoruz.
Evet.
Hem yetişkinler için yapıyoruz bunu hem de çocuklara psikolojik ilk yardım nasıl uygulanır bunun eğitimlerini sağlıyoruz.
Hmm.
Bizimle irtibata geçtikleri zaman Psikososyal Hizmetler Müdürlüğü ile biz bu konuda destek sağlamak isteriz kendilerine.
Aa, süper.
Böyle bir yardımcı olabileceğimiz durum var bizim nezdimizde. Onun haricinde de yine çocukların birazcık daha öğrenme süreçlerini anlayabilecekleri kaynakları okumaya çabalarlarsa da muhtemelen bu alanda kendilerini geliştirir.
Evet. Hı hı. Evet. Peki son sorum olacak.
Hı hı,
Şeyden bahsettiniz. Sakin kalma stratejilerinden bahsettiniz.
hı hı, hı hı,
Bunun dışında örneğin nefes alma gibi başka stratejilerimiz de bulunuyor mu öğretmenlerimizden önerilerde bulunabileceğimiz?
hı hı. Hı hı. Burada birazcık zaman kısıtlığıyla ilgili sınırlılıklar olabilir.
Evet.
Çünkü sınıfta çok kalabalık, öğretmenin çok ciddi bir vakti yok.
Evet.
Bunun için belki de o günü olmadan öğretmenin kendini, duygularını düzenleyebileceği, kendini rahatlatabileceği aktiviteleri bulması gerekiyor.
Hmm.
Evet, o anda yapabileceği en hızlı şey belki küçük bir sayı sayma egzersizi olabilir, Diyafram nefesi alıp vermek olabilir.
Evet. Hı hı.
Ama ona gelene kadar da aslında öğretmenin biriken iş stresi yükünü, hayat stresi yükünü rahatlatmaya yönelik bazı aktiviteleri de süren bir şekilde devam ettirmesi gerekiyor.
Anladım.
Hı hı.
Peki Biz şu an genel eğitim okullarından birazcık daha genel çerçevede bahsetmiş olduk.
Hı hı hı.
Peki özel eğitim öğrencileri için bir farklılaştırma bulunuyor mu acaba?
Hı hı. Özel eğitimde daha farklı bir süreç tabii ki de devreye girebilir.
Hı hı.
Çocukların aslında burada nasıl gruplandırdığı da çok önemli.
Evet.
Otizm spektrumda bir çocuk mu yoksa bir gelişimsel geriliği olan bir çocuk mu?
Evet.
Bunların tespiti de çok önemli. Çünkü otizm spektrumdaki bir çocuğun çok yüksek sesle aslında çok irite olabileceği, belki kontrolünü kaybedebileceği durumlar yaşanabilir.
Hı hı. Evet.
Bunda da birazcık öğretmenin sınıfta öğrencilerle kurduğu ilişkiye güvenmesi gerekiyor. O çocuğu ne rahatlatır?
Evet.
Süreç içerisinde öğretmen bazen bilebiliyor ki böyle özel çocuklarda her çocuğun farklı ihtiyaçları, biricik ihtiyaçları olabiliyor.
Kesinlikle.
Bazı çocuklar küçük bir temasla omuza dokunulduğunda rahatlayabilirken bazı çocuklar için bu dokunuş bile çok irite edici, çok rahatsız edici olabiliyor.
Evet. Evet.
Burada da yine aslında normal bir sınıf ortamında yapabileceğimizden çok daha farklı bir seçeneğimiz yok. Ama önemli olan sakinliği koruyabilmek.
Evet.
Sınıfta çok yüksek gürültüler çıkıyorsa aslında bu yüksek gürültüleri engellemek adına öğretmenin güvenliği de sağlaması için sınıfta sessizliği sağlamak, çocuklara yönerge vermek, şu an burada durun, şu an sen gazlı bezi getir ya da sen şunu getir gibi küçük yönergeler vermek, çocukları bir konuma getirmek faydalı olacaktır.
Hı hı. Sorumluluk da veriyoruz aynı zamanda aslında.
Evet, sorumluluk da veriyoruz.
Hı hı.
Bunun haricinde yine çok soyut ifadelerden kaçınmak çok önemli özel eğitim grubunda.
Evet. Hem de küçük yaş gruplarında aynı zamanda kesinlikle çok önemlidir.
Tabii ki. Soyut bir şekilde ifadeler kullanmak yerine çok somut bir şekilde aslında yine durumun ne olduğunu çocuklara açıklamakta fayda var.
Evet.
Bu sınıfların çok çok da kalabalık olmayacağını düşünüyorum.
Evet öyle.
Bu sınıfların bir şekilde güvenliği sağlandıktan sonra aslında başlangıçta bahsettiğim şeylerin tekrar yapılmasına bir mahsur yok.
Anlıyorum.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim bizimle değerli bilginizi paylaştığınız için.
Rica ederim.
Bu bölümümüzde de İmge hocamızla birlikteydik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.